Şeylerden vazgeç. Baba 90'larda kaldı bu işler. 2000'lerin başı böyle filan. Tamam, Aziz Yıldırım'ın ilk zamanları. Antrenmanlarda stoperlerimiz rakip sahada değilse attığımız gole sevinmeyeceğiz gibi bir felsefe edinmişlerdi.
Hı.
Hani onu Arda Güler'in oynayamama sebebi diyoruz ya, Rossi'nin de işte bu kadar çok süre alma sebebi.
Hı hı. Çünkü hatırlarsın Karagümrük maçında aslında o kadar gol yemesini Fenerbahçe'nin sebeplerinden Borini Arao'nun yokluğunda o orta sahadaki o boşluğa bir geldi.
Borini.
YüzYüze'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Fenerbahçe gündeminde ben varım Neslihan yerine. Abi hoş geldin her zamanki. Volkan Demir de var. Onu hemen belirteyim.
Merhaba, hoş bulduk Mert.
Nasılsın abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi, uzun süre sonra ilk kez bir yayın yapıyoruz.
Evet, beraber
Bir türlü denk gelemedik.
bir sürü araya şey girdi.
Evet.
Değişim oluyor ama sen olmuyorsun <laughs> genelde. Uzun süre sonra.
Ama daha iyi. Neslihan olması tabii ki. Neslihan'la ilkini tercih ederiz.
Neslihan, Neslihan evet bugün biraz şey oldu. Sıkıntılı. O yüzden.
Sabahın erken saatlerinde.
<laughs> Trafik galiba.
Burada <laughs> yani senin Aydemir Akbaş tepkilerin.
Trafiğe takıldı abi. Evet, ne var buraya sabah sabah çağırdınız bizi. <laughs>
<laughs> O zaman hemen bir Fenerbahçe'nin gündemine başlamadan bir önce ülkemizin bir gündemi var tabii ki.
Geçelim kardeşim.
Dün Erden Timur VAR'la ilgili, hakemlerle ilgili açıklamalar yaptı abi. Onlarla ilgili neler söylemek istersin? Bayağı bir şey, <clears throat> hatta Galatasaray TV'de bir program yapacaklarını da belirtti. Bu VAR kararlarıyla alakalı. Sen neler söylemek istersin?
Ülkemizin gündemi dedin ya. Mesela ülkemizin gündemi ne zaman gündem oldu?
Abi biliyorsun futbol yani bir şey olduğu an direkt ülke gündemi oluyor ya, o yüzden.
Hayır, şunu söyleyeceğim. Hangi gün gündem oldu bu konu?
Ha, dün. Ha, dün değil, özür dilerim. Fenerbahçe'nin maçından sonra.
Evet.
Batshuayi'nin golüyle beraber.
Icardi'nin penaltısı ne zaman verilmedi? Cumartesi akşam verilmedi.
Evet, evet.
Neden açıklama 48 saat sonra yapıldı? Neden konu ısrarla Fenerbahçe'ye getirilmeye çalışılıyor? Neden istatistikler bile verilirken işte VAR müdahalesi diyor mesela. Lehine aleyhine yazmış.
Hı hı.
Şimdi lehine aleyhine ne demek bir kere? Bir bu. Yani VAR bir takımın lehine veya aleyhine bir karar vermek için yok orada. VAR gerçek doğru kararı vermek için var. Fenerbahçe'nin lehine, o tabirle söylüyorum, 4 kez karar verilmiş. O tabloya göre konuşuyorum. Ben saymadım. Karar verilmiş ve bu ne demek? Fenerbahçe maçlarında hakemler o kadar açık ve bariz hakem hatası yapmış. Fenerbahçe aleyhine yapmış ama. Yani o tabloya göre söylüyorum bunu ben bak.
Hı hı.
Saymadım oturup. Hiç de bilmiyorum. Mesela Galatasaray maçın Galatasaray'da hiç VAR'a gidilmemiş. Galatasaray maçlarında hiç VAR'a gidilmemiş. 0-0 yazıyor. Yani şimdi bu tabloya göre zaten Fenerbahçe maçları problemli demek ki.
Yani bilmiyorum. O kadarını ben de saymadığım için.
Yani hakemler Fenerbahçe maçlarında problemli.
Hakemlerle ilgili Fenerbahçe toplantısı yapması lazım o tabloya göre. Şimdi ben anlamadım. Şimdi bak şunu savunabilirsin. <clears throat> Ben tekrar edeyim. Bunu açık yüreklilikle. Çünkü beni böyle Fenerbahçeli, Fenerbahçe savunucusu falan gibi böyle bir avukat mavukat yapıyorlar ya. Şunu söyleyeceğim. Icardi'nin pozisyonu penaltı kardeşim. Maçın daha başı. O pozisyonu penaltı verse Galatasaray maçı kazanma ihtimali daha yüksek tabii ki doğal olarak.
Çok evet yani.
2-0 yenik duruma düşmeyecek, skor avantajını alacak vesaire vesaire.
Ama genel olarak iyi değildi bu arada. Galatasaray taraftar da yani
Onları tartışmıyorum. Yani sonucu tartışıyorum. Sonuca etki etti mi? Etti.
kesinlikle.
Bu tartışmasız.
Tartışmasız.
Ha.
Tartışmasız.
Şimdi bunu kendi haklılığın üzerinden bir mücadeleye dönüştürmek, bu düzlemi üzerine oturtup, bu doğru üzerine oturtup sürdürmek başka bir şey. 48 saat bekliyor baba.
Fenerbahçe maçı oynanıyor.
Fenerbahçe'de yeniyor ya. Bir de rahat yeniyor. 3-0, 3-0. İyice tabii Galatasaray taraftarında şey artıyor. Tansiyon artıyor. Şimdi kulüpte ne yapması lazım? Bir şekilde o siniri şey yapması lazım. Bir tarafa yönlendirmesi lazım. Çünkü kendine dönecek. Ya Okan Hoca'ya dönecek ya yönetime dönecek vesaire. Ne yapıyor? Bakıyor Fenerbahçe'de yendi. Hani şöyle Fenerbahçe'de berabere kalsa mesela o akşam o açıklama yapılmaz.
Kaybetse ya da.
Niye biliyor musun? Hani taraftar bir rahatlar, Fenerbahçe'de puan kaybetti filan. Sonuçta en büyük rakibi ne olursa olsun.
Tabii ki.
Yani tamamen bu durum hani herkes için adalet ya slogan. Herkes için adaletse niye 48 saat bekliyorsun abi? Bana birisi bunu anlatsın. Bunda ben o yüzden iyi niyet görmüyorum. Bak iyi niyet görmüyorum. Açık ve net söylüyorum. Kulüp ön plana çıkarmış. Kulüp ismi vermiyorlar.
Evet.
Tamam mı? Kulüp ismi vermiyorlar. Ama mesela niye Fenerbahçe maçının sonunu bekliyorsun?
Öyle olunca Fenerbahçe'ye bir açıklama gibi oluyor aslında. Yani oraya dokundurulmuş bir açıklama oluyor o zaman.
Evet tabii ki yani gayet de doğal olarak Fenerbahçe'de bir açıklama yapıyor. Hani bizim maçımızın ardından yapılan açıklama falan diye. Bir de yani bunun mantık düzlemine oturtulması, haklılık düzlemine oturtulmasını zedeliyor bence. Senin verdiğin mücadeleyi zedeliyor. Diyor, herkes diyor ki, şimdi ben de dahil olmak üzere, Fenerbahçe yendiği için yaptı bu açıklamayı diyor. 48 saat bekliyorsun çünkü. Hemen cumartesi akşamı yapsana açıklamayı. Icardi'nin eli orada da gözüküyordu.
Evet.
Eldi yani. Herkes konuşuyordu. Yani bu konulara biraz şey bakmak lazım. Artık insanlar sıkıldı bu işlerden. Yani ben bu arada şunu da söyleyeyim. Ben bilmiyorum, daha önceki videolarımı takip eden insanlar hepsi <clears throat> görmüştür. Fenerbahçe'de yaptığında benzer durumu, yani
Ki yaptı da zaten bunu.
kamuoyunu işte böyle bir dönüştürme çabası, hani gerçeği göstermeme çabası veya işte zaman kazanma çabası olarak değerlendiriyorum ben bunları biraz.
Hı hı.
Bunları yaptığında ben yine Fenerbahçe yaptığında da söylüyorum. Yani bunu çok net bir şekilde gönül rahatlığıyla o yüzden burada konuşuyorum. Şimdi kulüplerimizin artık bu eski model şeylerden vazgeçiyor. Baba 90'larda kaldı bu işler. 2000'lerin başı böyle filan. Tamam, Aziz Yıldırım'ın ilk zamanları. Efendim Yıldırım Demirören var böyle Beşiktaş'ın başında.
Evet.
Adnan Polat geliyor filan. Yani oralara götürüyor beni bunlar.
İçeride işler kötü giderken taraftarın yönlendirmeyle başka yere birazcık yönlendirip.
Ben Galatasaray'la ilgili çok net tespiti yapayım. Dursun Başkan, Erden Timur tabii ki çok ciddi bir destekle ve şeyle geldiler. Güzel bir taraftar sinerjisiyle geldiler ve dediler ki biz ne yaptık daha önce? Dursun Başkan ne dedi? Ben dedi ne yaptım daha önce? İşte tecrübeli oyuncular, Belhanda'lar, Feghouli'ler, Gomis'ler, değil mi?
Hı hı. Evet.
Garry Rodrigues, işte Fernando, Mariano, hep bunlar çok değerli oyuncular yani.
Evet.
Böyle bir ekip yaptım. Yürüdük gittik şampiyon olduk. Aynısını yapayım dedi. Aynısını yapayım derken bunların birkaç sene daha yaşlarını tabii topladı. Mertensler, Matalar, işte Icardi hadi.
Ben Mata. Icardi 27 yaşında. Hani o
Icardi yok 27 değil.
28 olmasa ya.
92'li diye biliyorum. 93'lü pardon. 92, 90. Neyse yani sonuçta 30'a yakın. Şunu söyleyeceğim. Ama sonuçta bir de profesyonel futboldan uzaklaşmasını da hesaba katarsan onu da şey kategorisine koyarız.
Ha tabii tabii. Evet, tabii ki tabii ki. Performansı yaştan kaynaklı olarak düşen o sınıf artık.
Evet. Evet koyarız. Yani Mesut Özil'i de koyarız mesela. Mesut da Fenerbahçe'ye geldiğinde kaç? 2000
Fenerbahçe, Mesut Özil'in son maçı, ben bunu hani çok böyle iyi takip eden birisi olduğu için rahat rahat söyleyebilirim. Mesut Özil'in son futbol oynadığı maç Arsenal'ın Leicester'ı 2-1 yendiği maç. O maçta bir asist var hatta. O maçtan sonra bir daha Mesut Özil futbol oynamadı.
Evet.
Öyle söyleyeyim. 2018-2019 sezonu yanlış hatırlamıyorsam.
Yani 1,5 sene civarı futboldan uzak kalmıştı. Yaşı çok, 31-32 yaşındaydı Fenerbahçe'ye. Yani çok yüksek olmamasına rağmen ne oldu? Dönemedi. Icardi'de. Şimdi bunu, konuyu dağıtmayalım. Yani Mertens, Mata, Icardi dedi ki bunları alayım. Ben zaten olur dedi. Çünkü daha önce oldu. Şimdi Kayseri maçı bunu gösterdi Galatasaray'a. Kayseri maçında dediler ki Mata, Mertens, Icardi olmadı. Ve bak şunu söyleyeyim. Çok büyük bir sürpriz olmazsa, yani performanslarında böyle bir sihirli değnekle bir değişim gerçekleşmezse Mata ve Mertens Galatasaray'da yedek olur.
Kerem diyorlar ya, Kerem falan.
Hı hı.
Kerem Mata'dan da Mertens'ten de çok daha fiziksel olarak çok daha iyi durumda şu anda. Bakın geçmişleri tamam, çok büyük futbolculardı. Hepimiz beğeniriz. Ben Mata'nın hayranıydım yani.
Bu zaten tartışılmaz yani zaten.
Chelsea'de de United'da da acayip, yani muazzam bir oyuncuydu. Hani orkestra şefi tarzı bir oyuncuydu. İkisinden ya biri oynar ya da ikisi de yedek olur. İkisi aynı anda 11'de olmaz bir daha.
Çok zor. Galatasaray çok büyük bir yüke girer saha içinde.
Mümkün değil. Mümkün değil. 9 kişi oynadılar. Hatta Icardi'yi de kat, 8 kişi oynadılar.
Icardi de kesinlikle 8 kişiydi.
Diyorlar ki Galatasaray orta sahası niye top kapmadı ilk yarıda hiç? 0-0 ya ve yayıncı kuruluşa geldi.
Evet, sıfırdı. Evet.
Top kapmama sebebi ön taraftan süzgeç gibi geliyor abi. Süzgeç gibi geliyor.
Yani Torreira Mitchell nasıl yetişsin ki?
O fiziksel durumlarıyla mümkün değil ve Galatasaray daha çok VAR açıklaması yapar.
İmkanı yoktu.
Eğer onlar oynamaya devam ederse, ama oynayacaklarını zannetmiyorum. Kerem'e falan döner bu haftadan itibaren. Galatasaray'la ilgili şunu da söyleyeyim. Konuyu dağıtmayalım. VAR'dan Galatasaray'a girdik de. Rashica oynar Galatasaray'da 11. Yani Kastamonuspor maçını izleyen herkes zaten görmüştür. Rashica 11 oynar. Hiç tartışmasız.
Çok iyi oyuncu. Rashica çok iyi oyuncu.
Mertens'le Mata hamle oyuncusu olur. Icardi'de yani şu anda ben Gomis oynatırım. Icardi'yi oynatmam bu haliyle. Sağ tarafı da işte Kerem'i mi koyarsın bilmiyorum artık. Ve Sergio Oliveira oynar abi. Mata da oynamaz, Mertens de oynamaz. O yüzden Galatasaray'ın bence bunlara yoğunlaşması lazım. Çünkü bu var mar işlerinden bir şey çıkmaz. Ha bu arada tekrar edeyim. Galatasaray maçı Icardi'nin pozisyonu penaltıdır. Sonuca etki etmiştir. Ama futbol falan oynamıyor Galatasaray. Onu konuyu geçelim.
Abi zaten bizim ülkemizi biliyorsun böyle işte yönlendirmek için içeride işler kötü gidince mecbur böyle herkes açıklama yapıyor.
Tamam.
O zaman abi Fenerbahçe'nin şimdi belki de bu sezonki, evet, bu sezonki belki de en önemli maçı.
Fenerbahçe gündemini anca gelebildik. Evet buyurun.
Yani şu ana kadar en azından bu dilime kadar gelen Başakşehir maçı. Fenerbahçe Cumartesi günü Başakşehir'le oynayacak. Emre Belözoğlu, Jorge Jesus bayağı aslında çok şey vaat eden bir maç. Çünkü herkes çok merak ediyor. Başakşehir çok iyi top oynuyor. Fenerbahçe çok iyi top oynuyor. İlk 11 Fenerbahçe ne yapacak? Jesus, Emre Belözoğlu nasıl karşılık verecek? Yani o kadar çok aslında cevaplaması gereken soru var ki. Sen önce istersen Fenerbahçe'nin eksiklerinden bir başlayalım.
Hı.
Arao dönecek mi? Perez'in durumu nedir? Hani oradan bir başlayalım. Öyle istersen bir konu konu devam edelim abi.
Luan Peres şu anda şeyde değil. Saha çalışması yapmıyor.
Hı hı.
Daha sakat yani. Sakat derken tedavisi devam ediyor. Ve bu hafta olmayacak. Onun dışında Joshua King şeyde saha çalışması yapıyor. Ama tabii bugün cuma akşam olacak antrenman.
Hı hı.
Akşam antrenmanına katılırsa kadroya girer. Onun dışında zor gözüküyor. Yani süre alma ihtimali zayıf tabii ki. Bir aydan fazladır takımla birlikte olmadığı için. Willian Arao döndü zaten. 2 gün oldu. Direkt takımla çalışmaya başladı. Tamamında antrenmanlarını çalışıyor. Emre Mor da döndü. O bilek sakatlığı zaten bir hafta 10 gün gibi planlanıyordu.
Hı hı.
O biraz daha erken döndü. Muhtemelen bu maçta biraz süre almak için biraz da risk almış olabilir ama yani Emre Mor hazır. Onun dışında eksik,
Çok özür dilerim. Ara 11'de oynayabilecek düzeyde mi?
evet.
O aslında taraftar biraz merak ettiği bir konu.
Şu anda takıma katıldığına göre 11'de oynayabilecek düzeyde. Aslında yani ben onu da söyleyecektim. Yani ben Arao'yu 11'de bekliyorum bu maçta. Tabii kadroyu konuşuruz ayrıca da ben bu maçta esas şeyi merak ediyorum. Yani şimdi Fenerbahçe'nin şu ana kadar pek çözüm üretilemeyen Rennes maçı dışında, Rennes dışında pek çözüm üretilemeyen bir şey var.
Hı hı.
Bir sistem var.
Sistemi var.
İşte savunma hattını çizgiye kadar çıkartıyor. Jürgen Klopp bunu ilk Liverpool'da ilk döneminde çok uyguluyordu. Hatta bir röportajını hatırlıyorum. Antrenmanlarda stoperlerimiz rakip sahada değilse attığımız gole sevinmeyeceğiz gibi bir felsefe edinmişlerdi.
Hı.
Hani onu alışkanlık. Çünkü o takım boyunu kısa tutmak orada amaç aslında.
Tabii.
Çok benzer bir uygulama. Burada da işte çizgiye basıyorlar. Szalai, Gustavo ve Serdar Aziz. Onun arkasına atıyorsun. Ya offside oluyor ya da offside olmazsa gol oluyor zaten.
Ya genelde offside oluyor zaten. Zaten. Evet yani artık
Rennes maçında olduğu gibi gol oluyor. Böyle bir strateji. Yani bunu şu ana kadar mesela ben işte şeyleri dinliyorum. Yorumcu abilerimiz, futbolcu, eski futbolcu abilerimiz ya da teknik adamlık yapmış. İşte hani en öndekileri beklet, arkadan
koşular gelsin.
koşular gelsin. Yani böyle bir taktik uygulayın, böyle bir sistem uygulayın. Yani şimdi hani şu ana kadar Fenerbahçe'ye karşı oynayan antrenörleri düşündüğümüz zaman ya onu söyleyecek ya da onu bilecek tecrübelidirler diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar kimse yapamadı.
Evet.
Yani işte arkadan koşu gelsin, arkadaki Szalai ile Serdar Aziz'in ya da Gustavo'nun arasında koşu yapsın, yakalasın, dengeyi bozsun filan.
Dengeyi bozsun.
Yani kaç 19. resmi maçını oynuyor Fenerbahçe. Rennes dışında bunu uygulayabilen kimse olmadı.
Bir en son işte Ömer Erdoğan biraz uygulamaya çalıştı da yani o da biraz yetenek eksikliğinden kaynaklı çok aslında yapamadı aslında yani.
Uygulayamadı abi, uygulayamadı.
Onu istedi, birkaç tane o koşulları attı ama olmadı yani sonuca gidemedi.
Uygulayamadı yani. Bir şey var, bir çözüm bulunamıyor bu duruma. Ben Emre Belözoğlu'nun ne yapacağını çok merak ediyorum. Şimdi Emre Belözoğlu biliyorsun yaş olarak baktığımızda tecrübesiz bir teknik adam. Yani kariyer olarak baktığımızda. Ama ben çok iyi bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Hatta Türk futbolunun gelecek 20 yılına, belki de Allah uzun ömür versin 30 yılına yön verecek bir teknik adam olduğunu düşünüyorum.
Damga vurabilecek.
Bununla beraber tabii ki Fenerbahçe'nin daha farklı düşüncesi olabilir Jesus'un. Daha farklı bir stratejisi olabilir Başakşehir maçına karşı ama ben şöyle bir maç bekliyorum. Topa daha fazla Başakşehir'in sahip olduğu,
Hı hı.
bununla birlikte daha fazla pozisyona Fenerbahçe'nin girdiği bir maç. Böyle bir maç bekliyorum.
Bulacağı boşluklarla beraber arkada.
Evet. Çünkü artık futbol tamamen yani Bundesliga'yı izleyin, İtalya'yı izleyin, İspanya'yı izleyin. İngiltere'de zaten hani belli başlı takımlar dışında çok büyük dominasyon yok.
Hı hı.
Yani Chelsea'de mesela deplasmana gittiğinde benzer oyunu oynuyor. Hani artık rakibi dengesiz yakalama. Futbol bu. Rakibi ters ayakta yakalama sanatı haline geldi. Jesus da bu sanatı iyi uygulayan hocalardan bir tanesi. Bu maçta bunu yapabilecek mesela Emre şunu istiyor. Emre diyor ki ben Manchester City olayım diyor. Emre Belözoğlu Başakşehir'i Manchester City yapmaya çalışıyor futbol mantalitesi olarak.
Hı hı.
Çok fazla pas, efendim daha fazla ceza sahası içine koşu ama o koşuları yapılsa da garanti görmedikçe o topu verme, top bizde kalsın düşüncesi.
Pozisyon oyununu aslında tamam mı? Pozisyonun orada yerleşimi istiyor.
Evet evet. Yani sete yerleşme diye bir şey var ya baskette.
Evet. Evet.
Öyle bir tabir var ya.
Evet. Futbolda da direkt onu istiyor.
Yarı saha tabiri var baskette.
Hı hı.
Yarı saha basketbolu diye bir tabir var.
Hı hı.
Emre Belözoğlu bunu oynatmak istiyor. Jesus da tam tersi.
Geçiş.
Jesus da ne kadar çok rakip kendi sahasına koşarsa ve ne kadar çok o koştuğunda mesela offside'a yakalandı diyelim rakip.
Hı hı.
Mesela Jesus keyif alıyor. Ben görüyorum kenarda. O rakip offside'a düştüğü an mutlu oluyor. Neden? Çünkü hani o düşündüğü, uyguladığı, uygulamayı hayal ettiği şey gerçeğe dönüşüyor. Çok mutlu oluyor. Yani o biraz daha geniş alan çabuk çabuk oyun seviyor. Tamamen iki farklı görüşün maçı olacak. Bu anlamda da değerli yani futbol felsefesine çok merak saran arkadaşlarımız var.
Kesin.
Bu anlamda da değerli. Hangi felsefe çok daha başarılı olacak? Tabii ki bu kadro kaliteleriyle de alakalı ama şu anki görüntüde sanki az önce söylediğim gibi Başakşehir topu alacak, Fenerbahçe pozisyona girecek gibi bir maç bekliyorum ben. Ve Fenerbahçe'nin ön alan baskısına mesela Ankaragücü iyi yaptı bunu.
Evet.
Fenerbahçe'ye yapılan ön alan baskısına Fenerbahçe'nin nasıl karşılık vereceği de önemli. Şimdi Başakşehir'in en önemli oyuncusu yok biliyorsun Ndayishimiye.
Hı hı.
Topla çıkma konusunda takımın en değerli parçası.
Zaten bir ön liberoydu. Stopere evrildi. Hı hı.
Bir diğer tarafta Fenerbahçe'de yani muhtemelen üçlü oynayacak yine yani daha doğrusu 3 stoperle oynayacak. Orada onlara yapılan baskıda Ankaragücü'nde hep uzun kullandığını gördük. Hatta akan oyunda da Altay dikkat et hep uzun attı. Hep uzun attı.
Evet.
Yani ilginç bir maç olacak. O koşulara, o geri koşmalara Başakşehir nasıl yanıt verebilecek, Fenerbahçe'nin fiziksel devamlılığına karşılık verebilecek mi gibi birçok soruyu barındıran, soru işaretini barındıran bir mücadele olacak ama tabii ki taraftar avantajı çok önemli bir şey. Bu tip maçlarda coşku daha yüksek oluyor. O yüzden ben biraz daha Fenerbahçe'nin şanslı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Abi burada şimdi şey durumda var. Senin söylediklerine geleceğim aslında. Fenerbahçe'nin 11'inde oynayan oyuncular da birazcık o Fenerbahçe'nin presinin yerini de değiştiriyor.
Evet.
Yani mesela Valencia Batshuayi'yi gördüğümüzde Valencia Batshuayi tamam aslında hücum olarak çok büyük şeyler vaat ediyor ama takım oyununda mesela bir Joao Pedro'nun varlığı kadar
Değil.
bir yarar sağlayamıyorlar. Veya Rossi'nin kattığı şeyleri hepsini mesela Batshuayi katamıyor.
Doğru.
Zaten başka profilde bir oyuncu.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin burada orta saha tercihleri mi daha kritik sence yoksa ön alanda bulunacak olan iki oyuncunun profili mi daha önemli?
Ben sana
Hangisi orada değişiklik yapacak? Maçı etki edecek?
ben sana ben sana direkt söyleyeyim. Joao Pedro oynar. Yani Ankaragücü maçındaki Batshuayi'nin varlığı gol atmasına rağmen söylüyorum.
Yoktu yani aslında.
Tabii ön alanda topun kalmasını sağlayamadı Batshuayi. Bu sistemin en önemli vazgeçilmez durumlarından biri bu.
Kesinlikle.
Topu attığın zaman orada kalması lazım. Faul alman lazım mesela. Pedro bunu çok iyi yapıyor. O işte iki tane stoperi üzerine çektiğinde boşalan alana topu atabilmen lazım gibi çok değerli, aslında çok gözükmeyen, mesela sorsam Fenerbahçe taraftarına şu anda Batshuayi mi Pedro mu? Herkes Batshuayi der.
Evet.
Ama sahada bir teknik adamın beklentisi diye bir şey var ya, o teknik adamın beklentisini karşılayan oyuncu daha fazlasını karşılayan oyuncu.
Pedro.
Tabii ki kusursuz değil ama Pedro. Rossi mesela sen söyledin. Rossi'yi niye oynatıyor Jesus?
Rossi o kadar çok şey katıyor ki topsuz alanda Fenerbahçe'ye.
Topsuz oyun. Bak topsuz oyun. Arda Güler'in oynayamama sebebi diyoruz ya, Rossi'nin de işte bu kadar çok süre alma sebebi.
Hı hı.
Yani topsuz oyunda Rossi inanılmaz işler yapıyor. Ve bu yüzden de Jesus tarafından hiçbir zaman vazgeçilmez. Bak söylüyorum. Jesus birçok oyuncudan vazgeçebilir. Rossi'den vazgeçmez mesela.
Kesinlikle.
Ön tarafta. Ama tabii şunu söyleyeyim. Yani Valencia yorgundu Ankaragücü maçında. Şimdi pazartesi, cumartesi 5 gün gibi bir dinlenme süreci.
Hı hı.
Yani Valencia'nın çok fazla top kullanması falan filan hepsi biraz da bu yorgunluk, mental toparlanma ihtiyacı dolayısıyla ortaya çıkıyor. Ben Valencia'nın 11 olacağını düşünüyorum. İrfan 11 olur ve Pedro olur. Ön taraf böyle olur. O zaman da işte Fenerbahçe ön alan baskısını bir de Enda Işimi olmadığı için Ön alan baskısını daha iyi şekilde yapabilir. Açıkçası Batshuayi'nin kulübeden gelmesini bekliyorum ben de.
Orta sahada peki abi Arao sen hani 11 başlar diye düşünüyorum demiştin.
Evet.
Üçlünün önünde. Yanında peki nasıl kim tercih edecek sence? Crespo mu? Olur orada.
Crespo olur. Arao Crespo. Sağda Ferdi, solda Lincoln. Şu anda hocanın ideali bu.
Hmm.
Yani onu da şöyle anlatayım. Şimdi Arao bir kere pozisyon oyunu. Yani yine Rossi'de bahsettiğim özelliklerin benzeri Arao'da var.
Hı hı.
Orta saha versiyonu olarak var. Pozisyon oyunu konusunda çok başarılı. Yani bu ön alan baskısını Fenerbahçe nasıl iyi yapabiliyor? Neden iyi yapabiliyor? Çünkü oyuncuların o pozisyona, yani verilen göreve bir sadakati var. O sadakat Arao'da çok yüksek.
Pozisyon alması da çok iyi.
Crespo'da çok yüksek. Onlar zaten ikisi çok kritik orada.
Hı hı.
Yani o ikisi de biliyorsun 18'e geliyor neredeyse şeyde.
Rakip yarı sahada.
18'in üstüne kadar geliyorlar.
Tabii. Geliyorlar.
Orada onların görevi çok önemli. O yüzden de yine Arao şu anda Fenerbahçe için Rossi gibi bir oyuncu, vazgeçilmez bir oyuncu.
Hı hı.
Lincoln'de şöyle anlatayım. Lincoln'de aslında 3. orta saha oyuncusu. Mevcut düzende bir kanat bek gibi gözükse de 3. orta saha oyuncusu. Daha fazla oraya yaklaşarak top alıp işte pas yüzdesi son derece yüksek ve orada takımı rahatlatma.
Evet.
Lincoln asıl görevi o, asli görevi o.
Zaten oradan çok pozisyon da veriyor Fenerbahçe. Arkaya çok oyuncu kaçıyor.
Tabii ki yani vermez olur mu? Şimdi mesela karşısında Traore olacak. <clears throat> Ama Salah'ı mesela, onu da işte Salah'ı gidip gidip o açığı Salah'ı ile kapatıyorlar.
Yani.
Hatta top rakipteyken yani ön alan baskısı yaptığında dörtlü oluyor Fenerbahçe.
Hı hı.
O Traore ile Salah'ı eşleşiyor. Yani Başakşehir maçına göre anlatayım.
Hı hı.
Çok farklı bir düzen, çok farklı bir sistem. Az önce söylediğim gibi yani Ferdi de zaten yine aynı pozisyon oyununa yüksek bağlılığı dolayısıyla hep tercih ediliyor. Tabii ki bir de Türk pasaportu olması dolayısıyla. Ferdi, İrfan zaten Altay var. Yine üçlü savunma, başka stoper.
Serdar var zaten. Zaten savunmada.
Serdar, Gustavo ve Salay. Başka stoper yok şu anda Luan olmadığı için.
Hı hı.
Kadroda bu şekilde olacak. Kısacası Fenerbahçe'nin kendi sahasında ideal, hatta en ideal diyebileceğimiz, belki Joshua King hani tercih edebilirdi Pedro'nun yerine.
Şu an için en azından. Olsa.
Hani King, Valencia, İrfan öyle bir var.
Evet, aslında sezon başı onu çok öyle oynadı. Orada da Pedro yoktu.
Evet, öyle bir
Öyle deniyordu. Şimdi Pedro var, yine King yok. Belki Pedro King'i dener tekrar.
ikisi birlikte de olabilir ama dediğim gibi şu anda King olmadığı için, yani henüz hazır olmadığı için zaten çok büyük bir eksikten de bahsedemiyoruz. Fenerbahçe ideal King dışında ideal bir 11 ile sahada olacak. Ben de çok merak ediyorum maçı açıkçası.
Ben de açık. Ben mesela Emre Hoca'dan bir sahte 9 Traore hamlesi gibi böyle bir anda dengeleri bozabilecek. Çünkü hatırlarsın Karagümrük maçında aslında o kadar gol yemesini Fenerbahçe'nin sebepleri Borini Arao'nun yokluğunda o orta sahadaki o boşluğa bir geldi.
Borini. Ama Traore'yi en etkili olduğu yerden oynatır mısın?
Ya tabii ki Traore kanat oyuncusu çok iyi orada.
Evet.
Belki hani bir şaşırtmak için Emre Hoca böyle bir şeyi tercih edebilir mi?
Münir var diğer tarafta da, ters tarafta da. Yani aslında baktığın zaman çok ciddi tehditler var.
Tabii.
Orada biraz daha Kenny sanki o görevi yapabilir gibi. Yani Okaka yerine Kenny gibi bir durum söz konusu olabilir.
Yani evet. Okaka evet, yani o en azından o kadar ilerideki bir hücum hattı, savunma hattına hani Okaka ile gitmek bilmiyorum.
Ama yani şöyle söyleyeyim, ben çok güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. En son bunu ne zaman düşünüyordum? Beşiktaş maçında düşünüyordum. 0-0 bitti.
Fenerbahçe Beşiktaş.
<laughs> Offside rekoru kırıldı.
Evet. Evet.
Ama bu maçta bu kez gerçekten ümitliyim. Fenerbahçe Başakşehir maçının çok futbol kalitesinin yüksek olacağını düşünüyorum.
Ben de öyle bekliyorum abi. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Var mıdır abi eklemek istediğin?
Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Evet.
Genelde onları unutuyoruz, unutmayalım.
Aynen. Bir dizi önerim vardı abi.
Bizi izlemeye devam edin. <laughs>
Dizi önerim de yap istiyorsan.
Gözcü çok iyi.
Gözcü.
The Watcher. Biraz psikopata bağlıyorsunuz ama güzel yani. Dün akşam bayağı gece böyle 3'e kadar falan onu izledim. Güzel dizi.
O zaman dizi tavsiyemizi de verdikten sonra programımızı kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.